Evet arkadaşlar, yerimiz tam buradan başlıyor. Tam buradan, şurası yol. Tam buradan başlıyor böyle. Bu gördüğünüz gibi buradan böyle devam ediyor. Burası A blok arkadaşlar. Ortadaki B blok, B blok, hemen ilerideki C blok. Sağ taraf üst kat, sağ taraf köşe tarafı benim olan yer arkadaşlar. Şöyle buraları da çekelim. Böyle. Tam burada. Bu yoldan o tarafı daha oraya kadar, binanın daha ilerisine kadar bizim olan yer.